Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Tarım Bakanlığı kurumuna personel alımı yapılacaktır. Haberin duyurusunda bizzat Sayın Bakanımız İbrahim Yumaklı tarafından almış bulunmaktayız. Bakanlığımızın Merkez Taşra Teşkilatı için yedi bin yüz elli sekiz personel alımı gerçekleşecektir arkadaşlar. Bakanlık olarak kendi paylaşımıdır. Büyük ve güçlü bir aileyiz. Bakanlığımızın her bir ferdiyle birlikte tarım, orman, su alanlarında üretici ve vatandaş odaklı çalışmaya devam edeceğiz yazmıştır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun demişiz. Ve arkadaşlar, personel alımı Bakanlığımızın Merkez ve Taşra Teşkilatı'na görev yapmak üzere iki bin yirmi dört yılı içinde yedi bin yüz elli sekiz personel alımı yapılacaktır. beş bin beş yüz ise sö-, sözleşmeli personel olacak arkadaşlar. Branşınıza göre arkadaşlar bunları da sizler için sayayım. Destek personeli bin dört yüz kırk üç kişi alınacak. Büro personeli bin seksen sekiz, ziraat mühendisi dokuz yüz seksen iki, veteriner hekim altı yüz elli iki, şoför dört yüz seksen yedi, gıda mühendisi yüz doksan üç, orman muhafaza memuru yüz altmış iki, koruma ve güvenlik görevlisi yüz elli beş, su ürünleri mühendisi yüz yedi, orman mühendisi seksen bir, laborant elli altı, biyolog otuz üç, balıkçı teknolojisi mühendisi on sekiz, harita mühendisi on beş, kimya mühendisi on dört, inşaat mühendisi altı, bilgisayar mühendisi altı, gemi adası adamı iki kişi alınacaktır arkadaşlar. bin beş yüz tarım işçisi alınacaktır. Bakın imza da atılmış. yüz elli sekiz tarım orman uzman yardımcısı, buradan da arayabilirsiniz. Farklı bir sorunuz varsa arkadaşlar yardımcı oluruz. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Video çekmek isterseniz de yorum kısmına yazın arkadaşlar. İletişim bilgilerimizi biliyorsunuz. Bize ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim. E, bu arada tarihini de arkadaşlar yakın bir zamanda tekrardan video hazırlayıp sizler için paylaşacağım.